Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Görüntüsü muhteşem, lezzeti kat kat görüntüsünden daha da muhteşem. E, tarak tatlısı tarifimi sizlere paylaşıyorum. üç su bardağı şekeri tencere içerisine koydum. üç buçuk su bardağı suyu da şekerin üzerine koyuyorum. Ve e, kaynamaya başlayınca da hemen e, yarım limonun suyunu birazdan sıkacağım. Hamur için malzemeler gayet az malzeme kullanıyorum. yüz gram tereyağı, yarım çay bardağı ölçüleriyle irmik, e, Hindistan cevizi ayçiçek yağı, bir adet küçüğe yakın, e, yani e, orta boyda diyebiliriz, yumurta ve e, yarım çay bardağı yoğurt, bir su bardağı un koydum ama göstermelik. Yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Tüm malzemeleri koyuyorum. Yumurtanızın büyüklüğü, küçüklüğü veya bardakları tam doldurursunuz, daha az doldurursunuz, daha fazla doldurursunuz. Buna göre de un miktarı veya unun kalitesine göre de un miktarı ölçüsü değişkenlik gösterecektir. bir su bardağı unu, bir paket vanilyayı, yarım pakette kabartma tozunu ben yarım paketini daha evvelinde başka bir tarifim için kullanmıştım. Yani tüm paket kullandığımı zannetmeyiniz. Gördüğünüz gibi hamurunu hazırlarken hemen şerbetinde kaynadığını fark ettim. Hamuruma devam etmeden çeyrek limonda suyunu sıkmış oldum. Ve tekrardan hamuruma geçtim. Gördüğünüz gibi ikinci su bardağı unu da koydum. Üçüncü su bardağı yanıma hazır ettim unu. Ama hepsini koymayacağım. Zaten birazdan göreceksiniz. Şöyle yoğurmaya başladım. Bir hayli hamur cıvık geldi elime. E, hepsini koymuyorum. Şöyle dikkatlice koymaya çalışıyorum. Yarımını, yarım su bardağı unu koyuyorum. Ve artık bu aşamadan sonra e, diğer kalan yarısını koymuyorum. Çünkü çok aşırı derecede sert bir hamur olacaktır. E, bu yüzden un miktarını sizler e, dediğim gibi dikkatli ekleyin. Yumuşak dokuya sahip, kulak memesi yumuşaklığında diyebilirim. E, kurabiye yapıyormuşuz gibi düşünün. O şekilde bir hamur elde edelim. E, ceviz büyüklüğünde yuvarlayaraktan uzun hale de getirerekten V sıfır hiç kullanılmamış bu tarif için özellikle e, gidip alabileceğiniz çarşıdan alabilirsiniz taraklar e, veya evde hiç kullanmadığınız sıfır bir tarak olabilir. Bu şekilde e, bu tarifimiz için tarak kullanıyoruz. Uzun hale getiriyoruz. İçine e, ben robota çekilmiş badem kullandım. Sizler ceviz, fındık, fıstık gibi Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel olur. E, yani elinizde e, ne varsa, imkanınız e, neyse ona göre de iç malzemesini ayarlayabilirsiniz. E, şöyle kamera açısını değiştirmeye çalıştım. Çünkü hep ellerim çıkmıştı ama yine bu açıdan da hep e, ellerimi görüyorsunuz. Ama hani yapılış aşamasını aşağı yukarı zaten e, anlamış olacaksınız.
Bu şekilde e, ceviz büyüklüğünde toplar elde edip uzatıyoruz e, ve uzatmış olduğumuz hamuru tarağın üzerine koyup e, bastırıyoruz, yayıyoruz. İç harçtan koyuyoruz ve e, bu şekilde dikkatlice çıkartalım çünkü tarak arasında kalabilir. Ama yağlı bir hamur olduğu için kolay kolay da e, çok yapışma durumu olmayacaktır. Sizlere artık e, tüm tepsiyi hazırladıktan sonra en sonki e, kalan hamurumu da ayarlıyorum. otuz adet e, bu şekilde benim fırın tepsim küçük. Boyutunu, ebatını da e, açıklamalar kısmına yazarım. Sizlerin e, turbo fırını var ise ölçülerimi bir tık daha artırabilirsiniz. Çünkü bu ölçüler turbo fırınlara göre e, bir tık daha e, eksik gelecektir. E, benim bu fırın tepsime göre otuz adet çıkıyor. Bizler için de e, aile sayısı zaten kalabalık değil. E, tam da kafidir. Şöyle yakından şeklinde gösteriyorum. Gerçekten şekli şahane, tadı şahane bir tatlı. E, ve kavrulmuş oldu, e, kavurmuş olduğum bademleri de orta kısımlarına yerleştiriyorum. E, kavurmadan da yapabilirsiniz bademleri veya hiç badem de kullanmayabilirsiniz. E, fakat hani badem kullanacak olursanız biraz kavurun. Ben e, tavada daha evvelinde kavurmuştum. Çünkü e, çiğ olarak yaptığınızda yerken, piştikten sonra bile hani olsa yerken kıtır kıtır e, dişinize bir hayli dokunuyor. Gördüğünüz gibi tüm bademleri de orta kısımlarına yerleştirdim ve e, fırınımı da açtım, ısındı. Şöyle sizlere fırına göndermeden evvel gösteriyorum. Gerçekten e, çok şahane bir tatlı. Zaten kısa sürede de pişiyor. Biraz kızarmasına izin verelim. Kurabiye hamuru gibi krem rengi kalmasın. Çabuk pişiyor ama e, ben sürede vermeyeceğim. Çünkü fırınım bir hayli eski. Hani hep süre isteyenler oluyor. E, ilk defa yapacak olanlar. E, benim fırınım derecesiz ve çok eski. Turbo fırınınız varsa artık kontrollü bir şekilde camından bakaraktan e, dikkatli bir şekilde e, pişirebilirsiniz. Mesela yüz seksen derecede olabilir. E, koyu kıvamlı şerbetimizi tamamıyla döktükten sonra da yine e, şerbet çekmeye fırsat vermeden hemen yapışsın diyerekten robotta çekilmiş Antep fıstığı ile süsleme yapıyorum. Uç kısımlarına doğru konduruyorum. Yani illaki bu şekilde bir süsleme yapmak durumunda değilsiniz veya farklı malzemeler ile de süsleyebilirsiniz. Mesela Hindistan cevizi çok güzel yakışacaktır. Şöyle e, şerbetini de çektikten sonra sizlere daha yakından gösteriyorum. Tabii ki tam da çekmemişti aslında, bir saat sonrasında görüntü veriyorum. Hani üç beş saat sonrasında e, tam anlamıyla e, güzelce yine de dibinde kalacak şekilde de e, şerbetini alıyor. E, almasına rağmen de kıyır kıyır, ertesi gün de olsa kaç gün geçerse geçsin kıyırlığını da koruyan bir e, tatlı oluyor. Şöyle sizlere daha yakından bakın, sesini dinleteyim.
Ben tatlımı afiyetlice yerken umarım sizler hem videomu beğenmişsinizdir, yapılış aşamalarını dikkatlice izlemişsinizdir. Hem de e, bilakis yapar, e, lezzetini tadar, beğenirsiniz inşallah. Ve çok daha fazla kişiye ulaşması için videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Şu ana kadar abone değilseniz, ilk defa bu videoda e, bana denk geldiyseniz kalıcı olarak e, abone ol butonuna tıklarsanız, daimi destekçim olursanız beni de mutlu etmiş olursunuz. E, dediğim gibi sizlerden ricam videomu paylaşarak, e, yorum yazarak, abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.